Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Örnek. Bugün sizlerle kameraman arkadaşım Hasan Topal ve görüntü yönetmenim Kadir Topal'la beraber bugün Genç Umut Sürücü Kursu'nu ziyaret ettik. Sürücü belgesi alınırken ne yapılmalı, nelere dikkat edilmeli? Gelin tüm bu detayları Özel Genç Umut Sürücü Kursu yetkililerinden dinleyelim.
Merhaba, Dilek Ağırbaş, Özel Genç Umut Sürücü Kursu'nun yöneticisiyim.
İsmim Davut Ağırbaş. Özel Genç Umut Sürücü Kursu yetkilisiyim.
Merhaba, ismim Arzu Kandemir.
Merhaba, ben Engin Topal. Genç Umut Sürücü Kursu'nda direksiyon usta öğreticisi olarak görev yapmaktayım.
Merhaba, ismim Erdal Çakmak. Genç Umut Sürücü Kursu'nda bir buçuk yıldır çalışıyorum.
Merhabalar, ben Cabir Kılıç. Özel Genç Umut Sürücü Kursu'nda direksiyon eğitmeni olarak görev yapmaktayım.
Merhaba, adım Rıdvan Kayacı. Genç Umut Sürücü Kursu motosiklet öğretmeniyim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Dilek Ağırbaş, Özel Genç Umut Sürücü Kursu'nun yöneticisiyim.
Dilek Hanım, kayıt süreci nasıl başlıyor? Sürücü belgesi alınırken gerekli şartlar ve belgeler nelerdir?
Ee, kişinin öncelikle on sekiz yaşını doldurmuş olması gerekmektedir. Bazı ehliyet gruplarında e, yaş grupları sınırı vardır. on sekiz yaşını doldurmuş olması gerekmektedir. Yaşını dolduran adayların herhangi bir e, sabıka kaydının, belirli suçlardan sabıka kaydının bulunmaması gerekmektedir. En az ilkokul mezunu olması gerekmektedir. Aynı zamanda araç kullanmakta herhangi bir sağlık probleminin olmaması gerekmektedir. Adaylarımızda aradığımız etkinlik ise kişinin trafiğe çıkarken e, trafikteki sorumluluğu üstlenmiş olması gerekmektedir. Bizim amacımız sadece ehliyet vermek değil, trafiğe bilinçli sürücüler yetiştirmektir.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ismim Arzu Kandemir. iki bin on bir senesinden beri Genç Umut Sürücü Kursu'nda müdür ve teorik öğretmeniyim. Ee, bizim başarımızın sırrı ekibimizin çok uyumlu ve istekli görevlerini çok güzel bir şekilde yerine getirmeleridir. Başarımızın sırrı bu. O yüzden ben on bir seneden beri buradayım ve burada olmaya da devam etmek istiyorum.
Sürücü adayları kaç saat teorik ders alıyor?
Sürücü kursu adaylarımızın dönemde otuz dört saat dersi var. Bunun sekiz saati ilk yardım, altı saati araç tekniği, dört saati trafik adabı, on altı saati de trafik ve çevre bilgisidir.
Arzu Hocam, teorik derste adaylar neye dikkat etmeli?
Teorik derslerde adaylarımızın dikkat etmesi gereken husus ve en önemli hususlar derse katılım sağlamaları, dersi dikkatli dinlemeleri, verdiğimiz ders kitapçıklarından konu tekrarı, soru çözümü ve yine akabinde de e, internetten deneme sınavları çözmelerini biz şiddetle tavsiye ediyoruz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Davut Ağırbaş. Özel Genç Umut Sürücü Kursu yetkilisiyim. Ayrıyeten de motosiklet hocası olarak görev yapmaktayım.
Davut Hocam, motosiklet eğitiminde adayların güvenliğini nasıl sağlıyorsunuz?
Adaylarımızın güvenliğini ilk önce şöyle sağlıyoruz efendim. E, adaylarımız geldiği zaman karşılama yapıyoruz. Karşılama yaptıktan sonra adayımızın ismini, soy ismini öğreniyoruz. Onu öğrendikten sonra adayımıza gerekli açı olarak şöyle bir anlatım yapıyoruz. Motosikletin tanımını yapıyoruz. Adayımızın motosiklet tanımını güzel vaziyette yaparsa adayımızın güvenlik açısını bir nevi böyle bir aşmış oluyoruz. Ondan sonra motosiklete binmeden önce dizlik, kolluk, kaskını takmadan önce bonesini takıyoruz. Boneyi taktıktan sonra tekrar kaskını takıyoruz. Ondan sonra tekrar aynı şekilde güvenli bir şekilde eğitim alanımız var. Eğitim alanımızda sürüşlere başlıyoruz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ismim Erdal Çakmak. Genç Umut Sürücü Kursu'nda bir buçuk yıldır çalışıyorum. Ee, daha önce de eğitmenlik yaptım ama e, burada ilk kez başladım. Yani direksiyon eğitmenliğini, direksiyon usta öğreticiliğine ilk Genç Umut'ta başladım diyebilirim.
Size adaylar geldiğinde ilk ne gösteriyorsunuz?
Şimdi adaylar ilk geldiğinde e, aracımızı tanıtıyoruz. Önce bir kaputu, e, bagajı açarak aracımızın içerisindeki ekipmanlarımızı, aksamlarımızı anlatıyoruz adaylarımıza. Sonrasında e, araca geçtiğimizde işte koltuğunu nasıl ayarlarsın, aynalarını nasıl ayarlarsın, bunu konuşuyoruz ve aracın içerisindeki pedallar ne işe yarıyor, bunları hangi zamanlarda basmalıyız, ilk konuştuğumuz şeyler bunlar. Sonrasında adayla bir kısa mesafede bir dur kalk yapıyoruz. Araç nasıl ileri gider ve nasıl durdururuz aracı, bunları gösteriyoruz. Sonrasında da birlikte trafiğe çıkıyoruz. Tabii trafiğe çıktığımızda adaylarımız ister istemez istem dışı e, heyecanlanıyorlar. Bu paniğini, heyecanını yen, yen, yendirmesini sağlayarak trafikte turlatıyoruz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Engin Topal. Genç Umut Sürücü Kursu'nda direksiyon usta öğreticisi olarak görev yapmaktayım.
Engin Hocam, adayların heyecanını nasıl gideriyorsunuz?
Eğer adayımız çok heyecanlıysa derse başladığında, ki o aday sınavda daha çok heyecanlı oluyor, adaya bir arkadaş gibi, bir dost gibi, aileden birisiymiş gibi yaklaşıyoruz. Sakin olmasını söylüyoruz. Güzel telkinlerde bulunuyoruz. Sakin ol, yanında yabancı yok. Bak biz arkadaşız, heyecanlanma, yavaş yavaş, sakin sakin, tamam şimdi devam et, heyecanlanma deyip adayımızı konuşturarak, adayımızı konuşturarak heyecanını almaya çalışıyoruz. Kimi adayımız da konuştuğu zaman daha çok heyecanlandığı için e, mümkün olduğunca adayımız araç seyir halindeyken sadece tarif ediyoruz. Adayımızla diyaloğa girmemeye çalışıyoruz. Çünkü, çünkü bazen adayımız e, konuştuğu zaman heyecanlanıyor. Kimi adayımız da konuştuğu zaman rahatlıyor. Bunu adayımızın e, bize geldikten sonraki seviyesine göre karar veriyoruz.
Engin Hocam, sürücü belgesini hak kazanmak için sınavda hangi parkurları geçmek gerekir?
Sürücü belgesini hak kazanmak için sınavımız otuz beş dakika olup beş dakikası araç tanıtımı oluyor. Geri kalan otuz dakikada tüm parkurları bitirmek zorundayız. Parkurlara başlamadan önce başlangıç noktasında ilk önce aracımızı boşta ve el freni çekili vaziyette ilk önce fren ve debriyaja basarak aracımızı çalıştırırız. Ayna kontrollerini yaptıktan sonra sola sinyal verip kontrollü bir şekilde yola çıkarız. İlk önce sınav günü tabi bu belli oluyor. İlk önce L Park'tan sınava başlıyoruz. L Park'ta aracı e, dubalara sürtmeden, sarı çizgiye değmeden düzgün bir şekilde L Park'ta aracımızı park ettikten sonra sinyalimizi verip paralel parka gideriz. Paralel parkta da aracımızı park ettikten sonra yokuş kalkış alanına gider. Orada aracı doksan metre, doksan santimden çok olmamak üzere kaydırmadan aracı yokuşta kaldırdıktan sonra dördüncü parkurumuz olan ani fren alanına gireriz. Ani fren alanına nasıl girilir? otuz kilometre hızla sağ sinyal vererek ani fren alanına sarı çizgiye girdikten sonra komisyonun da uyarısıyla ani fren yaparak ee, durduktan sonra yirmi beş metre geri geri alanına gideriz. yirmi beş metre geri geri alanında tamamladıktan sonra eğer bir kırmızı ışıkta geçmediysek, yaya geçidinde yayaya yol verdiysek başlangıç noktasıyla bitiş noktası aynı yer, bitiş noktasına geliriz. Düzgün bir şekilde aracımızı park ettikten sonra sınavda başarılı olmuş sayılırız. Eğer sınavda bir defa sinyal vermediysek bu kırmızı hata olarak geçiyor. İki defa aracı stop ettirdiysek bu da kırmızı hata olarak geçiyor. Veya sınavda çok heyecanlıysak, heyecanlı olmamız durumunda komisyon bizi heyecanımızdan dolayı da sınavda bırakabiliyor. Çünkü aşırı, aşırı heyecanlı trafiği tehlikeye sokuyor diyebiliyor. Sürücü belgesi almaya elverişli değildir deyip e, sınavımızı sonlandırabiliyor.
Şimdi de birlikte aracımızı tanıyalım. Aracımızın aküsü, aracımızın beyni, fren hidrolik yağı, radyatör, hava filtresi, şanzıman yağı kontrol çubuğu, motor yağı kontrol çubuğu, komple motorumuz, motor yağı koyma haznesi, radyatör yedek su deposu, motor suyu da diyebiliriz. Antifrizi koyduğumuz su, silecek suyumuz. Bizde direksiyon sınavında istenen bilgiler bunlar.
Engin Hocam, direksiyon eğitimi sırasında hiç kaza başınıza geldi mi?
Direksiyon eğitimi sırasında hiç başıma kaza gelmedi. Ee, inşallah da gelmez. Buna elimizden geldiği kadar fırsat vermemeye çalışıyoruz. Çünkü bizim kendi tarafımızda da debriyaj ve fren var. Öyle bir durumda biz sürücü adayına müdahale ediyoruz. Frene basarak müdahale ediyoruz. Kaza olmaması için tabii, inşallah bundan sonra da olmayacak diye ümit ediyoruz.
Engin Hocam, adaylarla direksiyon eğitimi sırasında en çok yaşadığınız sorunlar nedir?
Adaylarla direksiyon eğitimi sırasında en çok yaşadığımız sorunlar otuz kilometre hızla giderken aniden frene basmaları. Neden frene bastın diyorum, niye bastın diyorum, bilmiyorum diyor. Ama diyorum bak arkamızdan tır geliyor, bizi ezebilirdi, üstümüze çıkabilirdi. Bilinçsiz bastım hocam, bilmiyorum, bilerek yapmadım diyor. Veya aniden direksiyonu sola veya sağa kırmaları oluyor. Bunu da nedenini sorduğumuz zaman bilmediklerini söylüyor. En çok korktuğumuz noktaları bunlar. Tabii o anda ne yapıyoruz? Reflekslerimiz devreye giriyor. Aday direksiyonu daha aday direksiyonu sola çevirmeden hemen refleksimizle, hızlı refleksimizle direksiyonu tutuyoruz, izin vermiyoruz. Veya ani bir gaz vermesinde, ön, öndeki aracımıza ani bir gaz vermesinde öndeki araca vurmaya yakın biz müdahale ediyoruz. Bizim tarafımızda da bizim tarafımızda da debriyaj ve fren olduğu için çoğu zaman müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü adayı kendi haline bırakırsak kaza yapacağını anlıyoruz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Cabir Kilit. Özel Genç Umut Sürücü Kursu'nda direksiyon eğitmeni olarak görev yapmaktayım.
Sürücü belgesine hak kazanmak için sınavda hangi parkurları geçmek gerekir?
Sürücü belgesini hak kazanmak için öncelikle lpark, paralel park, yokuş dur kalk, ani fren ve yirmi beş metre geri gelme alanlarını tamamlaması gerekmektedir. Adayların dikkat etmesi gereken kurallar ise sinyal vermeleri, aşırı heyecanlı olmamalarına çok dikkat etmeleri gerekmektedir.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, adım Rıdvan Kayacı. Genç Umut Sürücü Kursu motosiklet öğretmeniyim. Aynı zamanda ileri sürüş teknik öğretmeniyim.
Size adaylar geldiğinde ilk ne gösteriyorsunuz?
Öncelikli olarak adayın bilgi düzeyini soruyoruz. Akabinde motorun parçalarını tanıtıyoruz. Temel motorun çalışması için, ilk çalışması için gerekli olan e, bilgileri verdikten sonra teorik bilgilerimizi adaylarımıza veriyoruz, paylaşıyoruz. Eğer motor hiç kullanmayı bilmiyorsa uygulama olarak motorun üstünde hareket etmeden gösterimini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra da diğer eğitimlerimize geçiyoruz. Şimdi motosiklet sürücü ehliyeti A bir, A iki ve A sınıf olmak üzere üçe ayrılıyor. A bir en alt C C seviyesindeki elli ile yüz C C'ye olan motorları e, ve yüksek kalibreli scooter motorlarını kullanmak için alınan ehliyet. A iki ehliyeti yaklaşık e, altı yüz C C'ye kadar olan bütün motorları kullanabiliyor. A ehliyeti ise bu saydığım iki e, motosiklet sınıfında dahil daha üst model bin C C, iki bin C C motorlara kadar hepsini kullanabiliyor. Şimdi yeni yönetmelikte e, K V A dediğimiz beygir gücü, arabalardaki beygir gücüne benzer kilowatt gücüne dönüştürüldü. A sınıflarında bunlara örnek veriliyor. Yani yedi buçuk kilovata kadar işte A iki sınıfı kullanabiliyor. on iki kilovata kadar kullanabiliyor. on iki kilowatt üstünü A sınıfı ehliyet olması gerekiyor. Akü nerede diye soracaklar. Akü koltuğun altında diye yanıt vereceksiniz. Tamam mı? Gösterge nerede? Burada hocam. Eğer size şöyle bir soru gelirse, her şeyi bana anlat diye yapacağınız şey şu. Sağdan başlayacaksınız. Hocam gaz, ön fren, stop, start butonumuz, dörtlü düğmemiz, fren hidroliğimiz, gösterge panelimiz, kontağımız, uzun kısa, selektör, sol sinyal, sağ sinyal, kapatmak, Kornamız, debriyajımız, kontak anahtarımız. Burası da benzin depomuz hocam diye yanıt vereceksiniz. Buraya kadar sorusu olan var mı? Tamam. Göstergede neleri görüyoruz diye size bir soru gelebilir. Vitesi nerede görüyoruz diye soru gelebilir. Yarım kontak yaptığımız zaman tüm motorlarda istisnasız vitesi, hızı, sinyalleri, vitesin boşta olup olmadığını burada görüyoruz. Bakın yakıt seviyesi mesela şu an ne ışığı yanmadığı için bu motor viteste, yani birinci viteste. Ne yapıyorum ben? Debriyaja basıyorum. Örnek. Şu an boşa aldım. Ekrandaki bir kayboldu ve N işareti yandı. Bu da demektir viteste değil motor. Marşa basabilirim. Arkadaşımıza güvenlik ekipmanlarını tam ve eksiksiz olarak e, giydirdik. Kaskımız olmazsa olmaz. Diz ve bacak korumamız ve reflektörlü yeleğimiz, bunlar kanunen eğitimlerde mutlaka olmazsa olmazlarımız. Adayımıza bunları giydirdikten sonra dersimize başlıyoruz. Motora her zaman için soldan biniyoruz, soldan iniyoruz. Ata biner gibi. Dengeye alalım lütfen motorumuzu. Ayağımızı kapatalım, yan ayağımızı. Direksiyonumuzu düzeltelim. Şimdi parçalarımızı tanıtıyorum. Gazımız burada. Ön frenimiz burada. Marş motorumuz burada. Start ve stop butonumuz, göstergemiz, sinyalimiz, kornamız, selektör, uzun kısa ve göstergemiz. Göstergede neleri görüyoruz? Vitesimizi, yakıt miktarımızı, hızımızı, devrimizi, bunları buradan görüyoruz. Hemen bu tarafta vitesimiz bulunmakta. Vitesimiz en alt bir, yarım tur yukarıda, boşla bir, yarım tur yukarıda ikide ve her kademe yukarı doğru çektiğimizde iki, üç, dört, beş şeklinde yukarı doğru çıkıyor. Aynı şekilde teker teker aşağı doğru indiriyoruz. En alt seviyemiz bir. Bunu unutmuyoruz. Yine bu tarafı da şurada sağ tarafta ayak frenimiz, yani arka frenimiz bulunmakta. Sağ önde el frenimiz, sağ elimizde ön frenimiz bulunmakta. Yarım kontak yapalım şimdi. Göstergemizi görelim. Motorumuzu çalıştıralım. Şu an evet, vitesimizi boşa alalım. Debriyaja basıyoruz. Evet, hazır şu anda. Yine debriyaja basılı olarak marşa basıyoruz. Evet, motorumuz çalıştı.
Arkadaşlar, videoyu yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.